Örnek veriyorum.
Barış 14 26. ayın kutlu olsun. Signas 12 aydır, Ahmet CL 34 aydır. Brave Arda 74 ay. Wow. Wow. Stage 1 of VCT EMEA Challenger start this week. Can't choose between the 12 teams competing. Worry not. Take this scientifically unproven quiz to find out who you should be supporting. Allah Allah. E tamam, yapalım. Should cheer for. Choose a fandom. Harry Potter. On a scale of winning every single game to you. 10. What do you look for in a team? Hang fraggers who constantly pop off. Fun process, big brain tactics. Results only. I don't care who is on the team as long as they win. Something different. A team that doesn't follow what others do. Abi bu değil tabii ki. Yani Fragger'lar olsun. Sonuç önemli ya bence. Kim varmış? Ne yapmış? Önemli olan sonuç. Win aldığımız sürece sıkıntı yok. Big Brain Tactics de okey de. Big Brain Tactics yaparsam çıkmaz çıkmaz. BBL çıkmaz. Sonuç BBL çıkmaz chat. <coughs> Results only diyelim. Your team just beat their biggest rivals who's been trash talking them all week. Which tweet would you like to see from your players after the game? When does TSM play? That was so fucking free. GG's, that was a tough game. Thank for the support. I hope we made it. Bak tertemiz. Zor bir oyundu. Teşekkür ediyorum destekler için. Umarım sizi gururlandırmışımdır. Gururlandırmışızdır. Didn't have the best performance today, but my teammates are insane. Thanks for the carry. Insert player. Aa, bak bu ama bu tam bir şey ya. Cino yazısı değil mi ya? Cino böyle bir tweet atmıştı lan.
Ya bu çok bully. Bu North America esprisi. Bunu seçersem Ace'ende gideceğim. Bu da çok And ex-girlfriend Fatima <laughs> Denşur. Bu ya. What's your favorite Valorant map? Heaven. Which Valorant agent would you like to take out and another? Split mi deseydim lan? Ha siktir, unuttum ben BBL'yi. Ama Heaven'ımız da iyidir ha. Take out on a date. Ha, date'e kimi götürürsün? Götürmek isterdim. Reyna sarar. Viper da sarar. Killjoy. Sova erkek değil mi? Sova erkek. Astra da sarar. Jett. KAY/O saçmalama. Brimstone komutan. Yani Reyna, Viper, Astra. Galiba Viper. Ama Viper'da bir gotik hava var. Yani o yüzden Reyna. <laughs> How would your friends describe you? Chat, beni nasıl tanımlarsınız? Bunu siz seçin. Adam. Sensible, kind. Kind diyen çok var. Yaşlı var mı? <laughs> Yaşlı var mı? <laughs> Lan çok komik lan. Lan ya. Twitch'te ayak istemiyorum. Dur bakacağım buna bro. Passionate yapıyorum abi. Veya ambitious. Ambitious olabilir. Ambitious. Which social media app could you not live without? Live without. Hangisi olmazsa yaşayamazsın. Onsuz olamaz. Ölürüm. Yani Twitter'ı çok kullanıyorum. Hani haber takip vesaire de çok kullanıyorum. Galiba Twitter ya. Twitter ya. Choose an anime. Abi Resident Sleeper abi. Shingeki no Kyojin, Kuroko no Basket yok mu?
Attack on Titan. Ya, Sword Art Online olsaydı Sword Art Online'ı seçerdim bu arada bro. Yani buradan Attack on Titan izledim. Death Note'u izledim zaten amına koyayım. Pokemon. Aa! Pokemon Garigachiya. Peki futbol team. Fenerbahçe. What's your favorite game to watch outside of Valorant? Valorant harici izlemeyi en çok sevdiğin oyun. Yani Valorant harici oyunu izlemiyorum ama herhalde LoL izlerim. Riot köpeği olduğumuz için. Ya Overwatch izlenebilirliği zaten yani. Fortnite izlemem. Rocket League izlemem. Dota aslında Dota da bayağı sarıyor izlemesi. CSGO da olabilir. CSGO da izleyemiyorum artık ya Valorant'tan sonra. LoL diyorum ben. And finally, choose one of the following uncommon toppings for your pizza. Pizzanın içinde. Peanut butter mı? Çikolata herhalde ya. Peanut butter. Şey değil mi? Fıstık yağı. Fıstık ezmesi. Pardon. Fıstık yağı diyorum. Chocolate ya. Hasiktir! Get ready for the biggest commitment of all time. Say goodbye to your girlfriend. Oh be abi, yoktu zaten. And social life, because every single second of your life will be dedicated to loving aslanmashadovv, Aslan of course, supporting Paura, praying for aimdll, thinking about crucial lyrics, and breathing Baba Muj. This is your family now. Put on some Hastur and enjoy being a part of one of the biggest fan bases in the world, mates. Wow. %50 match diyor ama alakası yok. Fenerbahçe'den kurtardık ya. Let's go lan. %50 bbl, %50 Fenerbahçe. Fenerbahçe. Berke'ye bas 20. ayın kutlu olsun. Enya 32. ayın kutlu olsun. Çok teşekkürler. Şu videoya bakayım.